Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Call of Duty Mobile'de kredi mağazasına yeni gelen LK24 Neon Kaplan desenini inceleyeceğiz. Deseni hemen size göstereyim arkadaşlar. Desenimiz bu şekil. Ben desenin tipini beğendim. Oyunda da duruşu güzelse bence alınabilir bir desen. Ama bunu video sonunda karar vereceğiz. Deseni aldığımız arkadaşlar bu aparatlarla geliyor. Aparatları her zamanki gibi çıkartmayacağım. Bu arada desen kredi mağazasında 20.000 krediye satılıyor. Bu normalde arkadaşlar 10 Eylül'de geldi. Ben 12 Eylül'de videosunu yükleyebiliyorum ancak. Çünkü daha yeni çekiyorum. Onun için de kusura bakmayın. İstediğim bir şey değil yani. Zamanında çekmek isterdim ama elimde olan bir şey değil. Neyse şimdi oyuna girelim bakalım nasılmış desenimiz. Yani desen ilk bakışta güzel duruyor. Elde duruşu da güzelse bence. Kötü de durmuyor şu an. Benim hoşuma bir gitti ya. Bakacağız. Belki bayağıdır LK24 oynamıyorum ben ya. Ne zaman oynadım lan ben en son? İşte maxlayacağım zaman oynamıştım da milattan önceye kalma. Ona kim sıktı ya? Allah. Sen ne yapıyorsun orada? Bir tek sen mi zekisin?
UAV recon is standing by. Care package awaiting orders.
Oğlum adam ne ara birinci oldu? Allah.
Sentry gun ready for deployment.
Tak diye doğdu, tak diye öldürdü. Arkadaşım senin zorunların mı var? <laughs> Allah! Oğlum manyak mısın oğlum sen? Niye adamı dibine doğuruyorsun? Sorunlu. Bakayım. Arkadaşlar lütfen sakin olalım. Şunu bas. Taret kurmayacağım oğlum. Sen ne kullanıyorsun beni öldüremiyorsun ya silah. PDP kullanıyormuş. Dur ikinizi de öldüreceğim bir dakika. Sakin olun sakin. Sırayla sırayla.
UAV recon is standing by.
Oğlum bu adam nasılsa ne oluyor biliyor musun? Ben böyle birileriyle kapışıyorum. Sonra tam gideceğim böyle arkamdan çıkıyor böyle. Derdim. Bir dakika. Ben önce şunu öldüreyim demiştim ama. Neredesin lan? Lan başım dön.
Ne haber? İyidir diyor. Şaka yapacağım ama keşke öldürseydim. Kim öldürdü onu? Allah. Bu ne kullanıyordu lan? Tamam tamam, şaka yaptık bir kere. Bu gene geldi zaten arkamdan. Şurada bir kişi ya. Bir kişi. Lan katanayla öldüreyim mi onu? Allah. Ya oğlum şurada dalgasına bir oyun oynayayım diyorum. <laughs> Nerede lan o? Gel buraya. Şimdi katanayla öldüreceğim. Gel lan buraya. Bu arada son kilde katanayla bak. Bu arada katanayı ayrı bir sekme yapacaklarmış. Bildiğiniz gibi başlangıç bıçağı var ya, ona tıkladığınızda orada bir kostüm olarak gözüküyor katana. Yani başka bir biçimleştirilmiş. Ama şimdi kendine özel bir sekmesi olacak. Büyük bir ihtimal öyle olursa katananın hızını düşürürler diye düşünüyorum. Katana ellemesinler de ne yaparsalar yapsınlar. Yani bu hali iyi katananın. Evet, desene gelirsek arkadaşlar, ben deseni beğendim. 20.000 krediye değer bence. Zaten hani destansı desen olsun diye bile alabilirsiniz. LK24'ü ben pek kullanmıyorum ki çoğu kullanımı da görmedim ama zaten oyun ondan dolayı böyle yapıyor. Hani deseni alırsanız oynarsınız diye mağazaya da genellikle az oynanan silahların desenini koyuyor. Gerçi kafaya göre karışık 12 yani. Neyse, ben deseni beğendim. Elde duruşu da bence güzel. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.